Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Erkam Yayınlarından çıkan İmam-ı Nevevi'nin yazmış olduğu Riyazus Salihin isimli hadis kitabımızın 94. hadisi şerifi. Sallu ala Resulina Muhammed. Ebu Hureyre radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. 7 engelleyici şey gelmeden önce iyi işler yapmakta acele ediniz. Yoksa gerçekten siz unutturan fakirlik, azdıran zenginlik, her şeyi bozup perişan eden hastalık, saçma sapan konuşturan ihtiyarlık, ansızın geliveren ölüm, gelmesi beklenen şeylerin en şerlisi deccal, belası en müthiş ve en acı olan kıyametten başka bir şey mi beklediğinizi sanıyorsunuz? Bu hadis-i şerif Tirmizi'de geçmiş. Bu hadis-i şerifi açıklayacak olursak, fertler ve toplumlar için hayat bir düz çizgiden ibaret değildir. Zikzakları, pürüzleri, yazı kışı, hastalığı, sağlığı, gençliği, ihtiyarlığı vardır. Pek karmaşık bir yapıya sahiptir. Bu sebeple fırsat eldeyken yapılabilecek faydalı işleri ertelemek akıllıca bir davranış değildir. Zira hadis-i şerifte sayılan 7 engelleyiciden birine veya birkaçına birden takılmak kaçınılmazdır. O halde bunca engelleyici hayat sahnesinde ilk fırsatta iyi işler yapmaya çalışmak bilinçli bir uyanıklık ve akıllılıktır. Hayat gerçekleri göz önüne alınınca 579 numarada tekrar gelecek olan hadisimizin ne kadar gerçekçi olduğu anlaşılacaktır. Rabbim inşallah 579 nolu hadis-i şerifi de seslendirmek nasip etsin. Hadiste sayılan 7 engelleyicinin özellikleri pek dikkat çekicidir. Bunları sayacak olursak birçok şey gibi haram helal sınırlarını da unutturan fakirlik, sınır tanımaz bir azgınlığa sürükleyen zenginlik, hayatın normal akışını bozan ve duyguları alt üst eden hastalık, ileri geri saçma sapan konuşturan ihtiyarlık, ansızın gelen ölüm, en şerli ve tehlikeli kıyamet alameti olan deccal, sıkıntısı ve acısı dayanılmaz kıyamet. Bütün bunlar üzerinde yeterince düşününce insanın kötülük yapmak şöyle dursun, iyiliklere, hayırlara koşması pek tabi değil midir? Hayra koşmakta bu tür ihtimalleri daima hesap etmek gerekir. İstesen de bir şey yapamayacağın günler gelmeden, iş işten geçmeden önce bir şeyler yapmak lazımdır. İnsanların çoğu iki nimetin kıymetini takdirde yanılmışlardır. Sıhhat ve boş vakit. Yine yarıncılar helak olmuştur hadisi şerifi. Bu beyanlar Müslümanların nasıl bir gayret ve canlılık içinde olması gerektiğini ortaya koymaktadır. Ne yazık ki sonra yaparım, daha yaşım ne, başım ne diye gibi hep kendimizi aldatmaktayız.
İyilikleri, hayırları hep ertelemekte, nefsimizin isteklerini saniye sektirmeden işlemekteyiz. Zararımız kendimize, toplumumuza, Müslümanlara ve bütün insanlaradır. Resul-i Ekrem Efendimizin iyilikleri geciktirmeden süratle işlemek konusundaki böylesine ciddi uyarılarda bulunması, ümmetin bu mevzuda da kusurunun ciddi boyutlarda olduğunu göstermektedir. İslam ülkelerinin ve Müslümanların günümüz dünyasındaki durumları, Peygamber Efendimizin ne kadar haklı olduğunu açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Bu hadis-i şeriften ne öğrendik dersek ve 5 ana maddede toparlayacak olursak, birinci olarak bir takım engeller çıkmadan önce iyi işler yapmaya gayret etmek lazımdır. İkinci olarak insanı hayır yapmaktan alıkoyan engellerin başında fakirlik, zenginlik, hastalık ve ihtiyarlık gelmektedir. Üçüncü olarak Deccal'in ortaya çıkışı kıyamet alametlerindendir. Dördüncü olarak kıyametteki elem ve acı dünyadakilerden çok çok şiddetlidir. Beşinci olarak faydalı işlere karşı tembel davranmamak ve sonunda da pişman olmamak için hayra koşmayı bir alışkanlık haline getirmek lazımdır. Bu hem fertlerin hem de ümmetin kalkınma ve kurtulma çaresidir. Rabbim sizi, bizi, hepimizi faydalı işlere karşı tembel olmadan ve hayırlı işlerde koşturan, yarışan kişilerden eylesin. Rabbim bu duaya amin diyen sizleri en garip bir zamanda, en fırsat bulduğunuz anda kabul olmuş güzel işlere vesile eylesin. Kalın sağlıcakla.